İsmail abi. Link gitti galiba, değil mi?
Gitti abi.
Link gitti.
Bunu gönderebilir misin kapıya o zaman?
Kapıya. Tamam, ben birazdan.
Bakarım, söylerim ben onlara.
Tarihi ana şahit oluyorsun.
Tamam mısın İsmail abi? Hadi.
Tarihi bir an. Evet Olcay, başla.
Alt değiyor mu? Abi osurma bak.
Yok.
Osurdu mu?
Yok. Ama başladı mı?
O, Hani ne yaptı oğlum?
Vallahi helal olsun sana.
Bir şey kalkmadı ki. Olcay, bir şey kalkmadı. Karşıdan geç geç bir daha yap. Bir daha yap. Bir daha yap. Göremedim ama.
Kalkacak durum yok.
Bak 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 bak. Oo, oo. Adem sen yap. Adem sen yap.
Sen titriyorsun.
Yattı.
Bak şimdi güzel.
Adem baba geç.
Demeden böyle.
Tamam şimdi.
Nasıl biliyor musun?
Bak bak. Şimdi gel buradan görüyorum. Bak bak.
Sandalyede oturur gibi. O kadar relax.
Oo, adam. O. Ay.
Çay vereyim mi efendim? Kahve, çay, kahve.
Olcay, sıra sende bir daha. Olcay hadi. Olcay. Olcay. Çabuk. Bak.
Arada 30 yaş var.
He, şimdi şöyle görelim ya. He, tam net görelim. Bak. Evet. Evet.
Arada da 30 yaş var.
Evet.
Sana helal olsun. Koltuğun amortisörü gitmesin ha.
Ulan sen adamsın lan. Adamsın. Adam.